Kimi zaman bir ağaç arkasında, kimi zaman terasta. Alanya'da zabıtalar tacizci esnaf avında. Türkiye'ye gelen turist sayısı arttı. Turistlerin şikayetleri ise değişmiyor. Para kazanmak için ipin ucunu kaçıran esnafın kimi zaman tacize kadar varan ilgisi şikayetlerin başında geliyor.
Mir gefällt es hier insgesamt sehr gut.
Burası çok güzel bir ülke.
Allerdings finde ich es nicht so angenehm, wenn man abends durch die Straßen geht, dass man ähm, von allen Ecken angesprochen wird und angehalten wird und die Hand muss man geben und jedes Mal ein Gespräch verwickelt.
Sadece şunu söyleyebilirim. Ben bir bayan olarak akşamları dolaşırken tezgahtarların bizi zorla çekiştirmelerinden çok rahatsız oluyoruz. Bizi alışveriş yapmaya zorluyorlar.
Turist akınına uğrayan Alanya'da belediye bu şikayetlere kulak verdi. Zabıta ekipleri ellerinde kamera sokaklara indi.
Bu ellerinde kamerayla turistleri çekenler kendileri turist değil veya herhangi bir haberci de değiller. Üniformalarından belli zaten. Onlar Alanya Belediyesi'nin görevlileri, zabıtaları. Ellerindeki kamerayla turistleri rahatsız edenleri tespit ediyorlar. Ve hemen anında görüntü ellerindeki kanıtla birlikte cezalandırıp o iş yerine kapatma veya daha büyük para cezalarıyla turistleri rahatsız etmekten caydırmaya çalışıyorlar.
Zabıtalar esnafa nefes aldırmıyor.
Turistleri daha çok rahatsız ediyorlar. Mesela kollarından çekerek diskoya davet etmeye çalışıyorlar ya da e, kart dağıtıyorlar. Onları engellemeye çalışıyoruz.
İşte belediyeden görevli bir arkadaş elinde kamerasıyla çatı katında bekliyor. Herhangi bir turisti rahatsız eden biri olursa kamerasıyla tespit edecek ve ona ceza kesmek için ileride kanıt olarak kullanacak. Arkadaşınız sizi siper almış, arkadan görüntü alıyor.
Evet, evet.
Ne yapacak görüntüleri?
E, görüntüler e, yapılan tutanaklara e, kanıt niteliğinde e, tutanaklarımızı ekliyoruz ve encümene havale ediyoruz. Encümende e, çekilen iş yerleri gerekli e, cezai mü- müeyyide uygulanıyor.
Hangi saatlerde çalışıyorsunuz genel, genellikle?
E, Bizim çalışma saatlerimiz e, zabıta e, birimi olarak belediye e, hemen hemen e, 24 saat e, görevde e, yaklaşık olarak 24 saat görevde oluyoruz.
Böyle turistlerin yoğun olduğu zamanları mı tercih ediyorsunuz?
E, tabii tabii e, şu anda e, çalışan arkadaşlarımız e, akşam e, 17'de başladılar. Akşam üzeri e, sabaha karşı 3.30-4'e kadar görev yapıyoruz.
Turistler ayakta, siz de ayaktasınız.
Tabii.
Turistler şimdilik olan bitenin farkında değil ama zaman içinde onlar da rahatlığı fark edecekler. Sonuçta bu uygulama sürerse kazanan Alanya olacak.